Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki denememizle beraber yine beraberiz. Bu dördüncü denememiz olacak AYT Biyoloji denemelerinde. Hazırsanız gelin sorularımıza geçelim. Evet, sorumuzu şu an görüyoruz ekranda. Un kurdu popülasyonuyla alakalı bir metin verilmiş. Metnimizi okuyacak. Sonra da yorumlardan hangisi yapılabilir ona bakacağız. Peki, sadece bir grafik var, hayatta kalan bireylerin oranı. Okuyalım. Popülasyon büyümesi yoğunluğa bağlı ya da yoğunluktan bağımsız faktörlerle sınırlandırılabilir. Yoğunluğa bağlı faktörler genellikle ölüm oranını arttırarak nüfusun büyümesini engellemektedir. Örneğin doğal bir ortamda birbirine yakın büyüyen bitkilerde ölüm oranı artar. Hayvan popülasyonunda da nüfus artışı bulaşıcı hastalıkların veya ortamda biriken zehirli atık maddelerin artması neden olarak ölüm oranını arttırır. Ayrıca hayvan popülasyonundaki artış bu hayvanlarla beslenen avcıların sayısını da arttırabilir. Avcılar sayısı bol olan belirli bir av türüne daha fazla konsantre olabilir ve onu yakalamayı tercih edebilir. Yanda grafik, laboratuvar ortamında yapılan araştırmalarda un kurdu popülasyonu yoğunluğa bağlı olarak hayatta kalan birey sayısını göstermektedir. Fark ettiyseniz arkadaşlar popülasyon yoğunluğu arttıkça hayatta kalan birey sayısı azalmış. O zaman un kurdu popülasyonu büyümesi J tipi yani üstsel büyüme örnektir. Hayır, J tipi üstsel büyüme. Bizim üstsel büyüme dediğimiz hani bu hiçbir ortam koşulunun tarafından kısıtlanmayan durumdur. Böyle olsa hayatta kalan bireylerin oranı sabit kalırdı. Bu yanlış. Yoğunluk artışı belli bir değerden sonra hayatta kalan birey oranında azalmaya neden olmuştur. Çok doğru. Birey oranında azalmaya neden olmuş. Şöyle bir noktadan sonra, pik noktasından sonra azalmaya başlamış. Un kurdu popülasyonu çevrenin taşıma kapasitesine ulaşmadan önce ortadan kalkar. Bakıyorum, un kurdu popülasyonu çevrenin taşıma kapasitesine ulaşmadan önce ortadan kalkar. Böyle bir yorumu buna göre tabii ki çıkaramayız. Taşıma ulaşmadan önce ortaya kalkar. Tekrar kontrol ediyorum. Böyle bir durum söz konusu değildir. O yüzden cevabım yalnız 2. Evet arkadaşlar, önemli mutualizm örneklerinden biri olan likenler, alg ve mantar birlikteliğidir. Bunu biliyoruz. Mutualizm kelimesinin anlamı iki canlı türünün birbiriyle karşılıklı olarak pozitif etkilediği yani fayda sağladığı durumlardır. Mutualizm bu demektir. Peki bu birliktelikle ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Alg mantara organik besin sağlar. Evet, algler fotosentez yapabildikleri için mantarlara organik besin sağlarlar. Doğrudur. Mantar algi çevrenin zararlı etkilerinden korur. Şimdi burada bunu tabii ki doğru diyeceğiz çünkü mantarlar bitkilerin ki o alglerin etrafını sararak onları korurlar çevreye karşı. Bu da doğrudur. Likenler hava kirliliği yüksek olan bölgelerde iyi gelişirler. Hayır arkadaşlar, likenler hava kirliliği olan bölgelerde iyi gelişmezler. Tam tersine havanın temiz olduğu bölgelerde daha da iyi gelişirler. O yüzden hangisi yanlıştır sorumuzun cevabı Ceyhan oluyor.
Belirli bir biyolojik olayın anlaşılması için yapılan deneylerde yaygın olarak kullanılan canlılara model organizma denir. Peki bunu biliyorduk. Yani ne demeye çalışıyoruz? Ben bir konu çalışıyorum. O konu hakkında bir bilgiye ihtiyacım var. Tabii ki laboratuvar ihtiyaçlarım oluyor. Ve fakat laboratuvarda kullanılabilecek ve kullanılamayacak canlılar bilim etiği için çok önemli bir soru. Bu kazanımımız da buradan başlıyor. A şıkkına bakalım. Saccharomyces cerevisiae. Evet, yani bu mantarlardan bir tanesidir ve tabii ki kullanılır laboratuvar ortamında. Drosophila melanogaster zaten genetik biliminin üzerine inşa edildiği neredeyse. Genetik özellikle crossing over özel olaylarının crossover olayların inşa edildiği üzerine çalışmalarının çok yakından yürütüldüğü sinek türüdür. C. C. elegans dediğimiz Caenorhabditis elegans solucan türüdür. Yine genetik çalışmalarında da bu arkadaşımızı da görüyoruz genetik çalışmalar. Escherichia coli dediğimiz bakteri zaten yine laboratuvarların vazgeçilmezlerinden bir tanesi. Şimdi Homo sapiens yani insanı zaten laboratuvarda kullanamayız. Bilim etiği bazı çok gelişmiş memeliler işte koyunlar, kuzular için bile geçerken bir insan üzerine deney yapmak kesinlikle kabul edilebilir bir şey değildir. Hatta tarihte insan denekleri ki ya yapılan çalışmalara göre insan denekleri tabii ki bizim hakkımızda daha çok bilgi verse de bu kabul edilebilecek ve herhangi bir şekilde onaylanabilecek bir durum değildir. O yüzden Homo sapiens asla bir model organizma sayılmaz. Üçüncü sorumuzun cevabı da insandı arkadaşlar. Devam edelim. Böbreklerde oluşturulan idrarın yapılarından geçme sırası hangisine doğru verilmiştir? Hadi gelin bu böbreklerin süzme olayını bir konuşalım. Şimdi önce atar damarımızla beraber kan gelecek. Sonra Bowman kapsüllerine süzülecekler. Sırasıyla proksimal tübül, Henle kulübünün inen kolu, Henle kulübünün çıkan kolu, distal tübül toplama kanalından sonra havuzcukta birikecekler. Üreterle beraber mesaneye gidecekler. Mesaneden sonra da bu üretraya verilecek. O zaman sıralamamızı yaparken toplama kanalıyla başlamamız gerektiğini biliyoruz. Toplama kanalı ürenin pasif şekilde geriye emildiği, aynı şekilde nefron içindeki yapılardan atılacak idrarın derişimine en çok benzeyen idrar içeriği olan arkadaşımızdır. O yüzden bunu yazdım bire. Üretra ve üreter çok karıştırılır. Üreter dediğimiz yapı şeyi mesaneye götürür. İdrarı havuzcuktan yani böbrekten mesaneye götürür. Mesanenin diğer adı zaten idrar kesesidir. Bunu biliyoruz. Üretra ise dışarı atımı sağlayan kısımdır. O zaman önce toplama kanalı, sonra üreter, en son üretra. 1, 3, 2 arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Böbreklerle alakalı tabii ki rahat bir soruydu. Nefron sistemini, nefron türlerini, tiplerini çok iyi şekilde bilmemiz, bunlara çok iyi odaklanmamız gerekiyor ki AYT'de soru kaçırmayalım. Sistemler bildiğiniz üzere çok majör bir konu. Dördüncü sorumuzun cevabı Bursa'ydı. Devam ettik. Kloroplastın stroma denilen bölümünde olaylardan hangisi gerçekleşebilir? Wow. Kloroplastın stroma başka bir bakış açısıyla da mitokondrimizdeki matrix aynı içerikli arkadaşlarımızdır bunlar. Stroma dediğimiz yapıda DNA, RNA ve ribozomlar bulunur. Ribozom. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam o zaman ne alaka DNA, RNA, ribozom bulunan organel mi olur? Evet olur arkadaşlar. Mitokondride, kloroplastta çift zarlı yapısına DNA, RNA ve ribozom bulunduran birazcık yani yarı özerk olan organellerdir. Bu durumun sebebi eskiden bunların birer bağımsız canlı olması, fakat bizim endosimbiyotik teori sonucunda bunları kendi yapımıza alarak ökaryot bir yapı oluşturmamız. Peki başlayalım. Replikasyon kelimesi DNA'nın kendini eşlemesi anlamına gelir. Replikasyon tabii ki DNA varsa gözükebilir. Translasyon dediğimiz şey DNA'dan mRNA transkriptini çıkardıktan sonra mRNA'nın ribozomlarda okunması ve açığa protein çıkması demektir. Hocam nasıl çıkıyordu protein? Hemen genetik kısmını tekrar edebilirsiniz. Olay şekilde oluyordu. mRNA dizilimine uygun olan amino asitler, metionin, valin, glutamik asit her neyse sırasıyla diziliyorlar ve sonra diyorlar ki evet bu bir X proteini oluştu. Translasyon yani protein sentezi gerçekleşir. Tabii ki replikasyon ve translasyon varsa transkripsiyonun da arada gerçekleşmesi gerekir. Transkripsiyon genetik bilgiden DNA'dan mRNA yazılması işidir. Şifrenin genetik bilgiden dışarı çıkarılması olayıdır. O yüzden tabii ki transkripsiyon da vardır. Mutasyon dediğimiz olay belki diğer üçünden birazcık farklı gelecek ama DNA'nın bulunduğu yerde mutasyon her zaman olabilir. Sonuçta DNA kendini eşlerken, bölünürken vesaire mutasyona tabi olabilir. Mutasyonlar tabii canlının hayatta kalması artı da ekleyebilir fakat genellikle eksi etkilerler. O yüzden mutasyon da gerçekleşebilir. Nükleik asitler ve ribozomun bulunduğunu bildikten sonra bu soruyu çözmek bizim için çok da zor olmadı arkadaşlar. Cevabım E şıkkı. İnsanlarda aşağıdaki hücrelerden hangisinde ortaya çıkan bir mutasyon bu canlı öldükten sonra dahi popülasyondaki varlığını sürdürebilir? Çok önemli. Şimdi popülasyondaki varlığı sürdürebilmek demek, yani popülasyon neydi kelimenin tam anlamı olarak? Birim alanda, habitatta yaşayan aynı tür canlılar demekti. Türde çiftleştikleri zaman verimli döller oluşturabilen canlılar demekti. Şimdi popülasyonda derken buradan yok olmuyor'yu kastediyor. Ya belli bir yerde yaşamaktan falan ziyade. Evet, bir hastalık var. O birey öldüğü zaman o hastalığın yok olmamasının sebebi ne olabilir diye soruyor. Bu bizim kalıtımla vereceğimiz bir cevaptır. Arkadaşlar üreme hücrelerinde, tabii üreme ana hücrelerinde sonra üreme hücrelerinde meydana gelen değişiklikler yavru döllere, oğul döllere aktarılarak popülasyon içinde kaybolmazlar. Yani varlıklarını sürdürebilirler. Bu yüzden çok önemlidir. Üreme hücreleri dememin sebebi bu. Geri kalan kısımların hepsi deri, kemik, tırnak, rahim, vücut yapılarıdır. Vücut yapılarında meydana gelen bir hastalık, bir mutasyon o canlının hayatına mal olsa bile aktarılamaz. Aktarım kalıtımla olur, üreme hücreleriyle olur arkadaşlar. 6 C şıkkıymış. Devam ettik. Bir öğrenci özdeş iki bitkiyi cam fanus içerisinde dışarıyla gaz alışverişi yapmayacak şekilde yerleştirmiş ve yanlarına kireç suyu içeren kaplar koymuştur. Peki bu çalışmayla alakalı olarak hangisi doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar biz kireç suyunun karbondioksit varlığında bulandığını biliyoruz. Yani eğer ortamımızda karbondioksit olursa bu şu anlama gelecek. O ortamda kireç suyu bulanacaktır.
anlamına gelecek. Bakalım o zaman biz solunum sonucunda yazalım şöyle bir. Karbondioksit çıktığını, fotosentez sonucunda karbondioksit kullanıldığını biliyoruz. O zaman bakalım. Karanlık ortamda kireç suyu bulanır. Arkadaşlar doğrudur. Çünkü burada fotosentez olmayacak. Sadece solunum tepkimesi gerçekleşecek. Sadece solunum tepkimesi gerçekleştiği için bu suyumuzun bulandığını söyleyebiliriz. B şıkkında aydınlık ortamda kireç suyu bulanır demiş. Hayır, bulanmayacaktır. Çünkü orada fotosentez olacak. Işıkla beraber gerçekleşebilen bir tepkime fotosentez. Şey olacak dediğim gibi. Fotosentez olacak ve karbondioksit kullanılacak. O yüzden bu bulanmaz. Karanlık ortamda düzeneğin toplam ağırlığı azalır. Hayır, toplam ağırlık azalmaz. Zaten kütlenin korunumunu biliyoruz. Eğer dışarı herhangi bir madde çıkışı olmazsa toplam ağırlık azalmayacaktır. Aydınlık ortamda düzeneğin toplam ağırlığı artar. Toplam ağırlık burada da dediğim gibi yine artmayacaktır. Aynı durum söz konusu. Kütle korunumu. Kireç suyu hem aydınlık hem karanlık ortamda bulanır. Doğru değildir. Az önce söyledik. Aydınlık ortamda bulanmıyor. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. 7. soru Adana'ymış arkadaşlar. Doğuştan timus bezine sahip olmayan bir deney faresiyle ilgili. Hangisi doğrudur? Arkadaşlar bizim için şeyin sebebi neydi? Bizim için timusun önemi neydi? Timus bezi T lenfositlerin olgunlaştıkları yerdi. T lenfositler neyden sorumlu? Hücresel bağışıklığın gelişmesinden. Peki. O zaman bakalım. Sadece humoral bağışıklık gelişmez. Hayır, doğru değildir. Bizim aradığımız cevap hücresel bağışıklığın gelişmemesiyle alakalı. E şıkkına bakalım. Bağışıklık sistemi normal şekilde faaliyet gösterir. Hayır, yani timüs yok. Viral enfeksiyonlara dirençli, bakteri enfeksiyonlarına duyarlı olur. Böyle bir durum zaten söz konusu değildir. Sadece hücresel bağışıklık gelişmez. Yani hücresel bağışıklığın gelişmediğini biliyoruz ama sadece dedi. Bir durdum. C şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Hücresel bağışıklık gelişmez ve normal şekilde antikor sentezleyemez. Doğru olan kısım budur. Timus bezi olmadığı için timus aktivitelerinin olmayacağını, yani çalışmayacağını görebiliriz. 8. sorumuzun cevabı Ceyhan. Çok güzel bir soru. Bu sorunun yanına bir yıldız koyalım arkadaşlar. Bunu ekran görüntüsünü alalım. Bilgisayardan izliyorsak fotoğrafını çekelim. Akşam yatmadan önce mutlaka bakalım. Çok önemli bir soru şablonudur bu. Çok külttür aynı zamanda. Soru kökü. X ve Y bakterilerinden alınan eşit büyüklükteki DNA parçaları ısıtılarak, çok önemli, ısıtılarak DNA'nın birbirinden ayrılma durumu tespit edilmiştir. Burada bilmemiz gereken şey adeninle timin arasında ikili hidrojen bağı kurulurken guaninle sitozin arasında üçlü hidrojen bağı kurulmasıdır. Alttaki kısım tabii üçlü hidrojen bağı ikili hidrojen bağına göre daha sağlamdır. Buradaki hidrojen bağından kastettiğimiz şey 9. sınıftan itibaren gördüğümüz azot, oksijen ve flor bileşikli atomlarının hidrojen yaptıkları bağdır. Burada da benzer bir durum söz konusudur ve hidrojen bağları gözükür. O zaman eğer bizim guanin miktarımız ne kadar fazlaysa karşısında tabii ki sitozin miktarı da o kadar fazla olacak. Tam tersi de doğru. Guanin ve sitozin miktarı ne kadar fazlaysa ben çözülmenin, yani denatürasyonun o kadar geç başladığını çok güzel şekilde yorumlayabilirim. Peki X bakterisi isteğe bağlı <laughs> anaerobtur. Yani gerçekten alakasız bir şey.
Y bakterisinin DNA'sında daha fazla nükleotit bulunur. Yani daha fazla nükleotit bulunmakla doğrudan alakalı bir şey değil aslında bu. Şeyle alakalı. Hidrojen bağı ile alakalı. O yüzden soru işareti koydum. X bakterisinden alınan DNA'nın adenin oranı daha fazladır. Adenin oranı daha fazla olmuş ki daha erken çözülmeye başlamış. Doğrudur. Y bakterisinden alınan DNA'nın fosfat sayısı daha fazladır. Fosfat dediğimiz yapı nükleotitlerin hepsinde bulunur. O yüzden bunu da yorumlayamam. Şu C'yi bir işaretleyeyim. X bakterisi sıcak, Y bakterisi soğuk ortamlarda yaşar. DNA'daki adenin veya timin oranının, guanin ya da sitozin oranının ne bizim anaerobluğumuzla ne de işte termofil olup olmamamız, sıcağı sevip sevmememizle bir bağlantısı yoktur. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Adenin sayısı fazla olduğu zaman ikili hidrojen bağı oranı daha fazla oluyor. Toplam hidrojen bağı sayısı az oluyor. Daha kolay denatüre oluyor, yani çözülüyor. Ki PCR dediğimiz polychain reaction, yani işte zincir çoğaltma reaksiyonu da bu bizim için önemli bir nokta. Çok güzel bir soruydu. Kesinlikle çok kritik bir soruydu. Buna göre uyarı 3 ve uyarı 4'ün nöronunun zar potansiyeli üzerindeki etkisi hangisine doğru verilmiştir? Peki. Şimdi arkadaşlar biz neyi biliyoruz? Zar potansiyelinin, yani aksiyon potansiyelinin oluşması için eşik değer ve eşik değerin üstüne mi uyarı gelmesi lazım? Bu uyarı geldikten sonra aksiyon potansiyeli ya hep ya hiç mentalitesiyle devam eder. Ya hep ya hiç, aksiyon potansiyeli ya başlar, biter ya da başlamaz. Peki hadi inceleyelim. Bir nöronun farklı şiddetteki iki uyaranla uyarılmış ve zar potansiyelinin değişimi ölçülerek grafikler elde edilmiştir. Uyarı bir eşik şiddete ulaşmadığı zaman impuls oluşturmamış. Uyarı 2 eşik değere ulaştırmadığı zaman zar potansiyelinin değişikliği oluşturmamış. Yani impuls oluşturamamış eşik değere yaklaşmış olsa bile. Peki sonra ben uyarı 3 ve uyarı 4'ü gönderiyorum. Arkadaşlar çok dikkat. İkisi de eşik değerde veya eşik değerin üstünde. Bu şu anlama geliyor. İkisinde de impuls oluşacak. İmpuls oluşmayan şıkları geçiyorum. Fakat aksiyon potansiyeli ya hep ya hiç şeklinde başladığı için zar potansiyelinde aynı değişiklikleri gördüm. Müfredatımızın içindeki en önemli kazanımlardan biri budur. Aslında normal kısımda gerçek hani biyolojinin belki tıbbi anlamında birazcık daha farklılık olabilir. Fakat biz kafamızı karıştırmıyoruz. Önemli olan kısım budur. Aksiyon potansiyeli ya hep ya hiçtir. Eşik değeri geçen herhangi bir uyarı aksiyon potansiyelini yaratmak için yeterli uyarıyı sağlar diyoruz ve buraya gidiyoruz. A, D, E'yi elememin sebebi uyarı 3'ün de 4'ün de aksiyon potansiyeli başlatacağını biliyordum. O yüzden impuls oluşması gerektiğini biliyordum. O impuls dediğimiz şey de dendritlerden sonraki dendritlere kadar olan işte sinaps bölgemizin presinaptik ve postsinaptik kısımlarında hani o aktarımı sağlayabilmesi olayıdır. Bu kısma ben impuls aktarımı diyorum. Anlaştık. B şıkkı çok hoş bir soruydu yine. Kök boyuna kesitinde uçtan gövdeye doğru uzanan, gözlenen kısımların hangilerinde su ve mineralleri taşımak için özelleşmiş odun borularının varlığı kesindir? Peki, hoş bir soru. Yorum sorusu gibi biraz. Su ve mineralleri taşıyan zaten ben floem olduğunu, pardon, ksilem olduğunu biliyorum.
Şimdi burada ksilem yani merkezi silindir dediğimiz şey tabii ki işin en ortası olacak. En üst kısmı olacak. Ben kök şapkasının en aşağıda olduğunu biliyorum. Kök şapkasının zaten gitmesinin temel bir amacı yok. Oradan taşınmasının temel bir noktası yok. Olabildiğince yukarıda, olabildiğince bu merkezi silindire yakın bir noktada bulunması gerekir. Bölünür hücre bölgesi ve uzama bölgesi birbiriyle alakalı bölgelerdir aslında. Hücreler bölündüğü zaman tabii ki o kökte bir uzama görürüm ben. Gerçi işin özünde hayvan hücreleri organik materyal biriktirerek büyürken bitkiler özellikle gövde içinde böyledir. Su biriktirerek büyürler. Yani yapılarındaki su miktarını artırarak büyürler. Fakat bölünür hücre ve uzama bölgesinde olabilir ama kesin diye sorduğu için olgunlaşma bölgesini alırım. Olgunlaşma bölgesi en üstte kalan bölümdür. Evet arkadaşlar, devam edelim. Kurak iklimlerde yaşama uyum sağlamış bitkilerin özelliklerinin hangilerine sahip olması beklenir? 1. Kalın mumsu tabaka içeren yapraklar. Evet tabii ki, çünkü eğer mumsu tabakamız kalınsa dışarı daha az miktarda su kaybedilir buharlaşmayla. O yüzden doğrudur. 2. Derine uzanmış ve çok dallanmış kök sistemi. Arkadaşlar tabii ki doğru. Eğer su miktarı azsa köklerimiz aşağı doğru inip daha fazla su alabilmek isterler. Kesinlikle doğrudur. 3. Epidermis seviyesinden yukarıda bulunan stomalar. Hayır arkadaşlar, epidermisten yukarıda bulunursa stoma burada daha kolay su kaybetmemizi sağlar. O yüzden doğru değil. Su depolayan yaprak diye bir adaptasyonumuz zaten söz konusu değil. O yüzden bu sorumuzun cevabı 1 ve 2'dir arkadaşlar. A seçeneği. Soluk alıp verme ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? A. Dinlenme halinde nefes alma aktif bir süreçtir. Evet arkadaşlar, nefes alma zaten dinlenme durumundayken aktif bir süreçtir. Yani bunun için bir aktivite yapılır. B. Dinlenme halinde nefes verme pasif bir süreçtir. Kesinlikle doğrudur. Aktivite sırasında nefes alma aktif bir süreçtir. Evet, bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Aktivite sırasında nefes verme pasif bir süreçtir. Bunun doğru olduğunu söyleyemeyiz. Güzel bir bilgi sorusu olmuş. Mutlaka bunun notunu alalım arkadaşlar. E seçeneğine bakalım bir de. Sınav esnasında lütfen siz de doğru bulsanız bir seçeneği devam edin. Diyafram hem dinlenme hem de aktivite durumunda işlev yapar. Bu da kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Cevabım Denizli. Dördüncü denememizin de bu şekilde sonuna geldik. Bir tane daha deneme çözeceğiz beraber. Umarım denemeler verimli oluyordur. Bu soru tarzlarının hepsine tabii ki hakim olamayabilirsiniz. Problem hepsini çözebilmek, ben bunları 13'te 13 yapıyorum demek değil. Hepsini öğrenmek, neyin artı neyin eksi olduğunu kendi kafamıza pekiştirmek arkadaşlar. Çok sağ olun yine denemeyi benimle beraber çözdüğünüz için. Çok iyi bakın kendinize. İyi çalışmalar diliyorum. Sorular olursa da yorumlara bekliyoruz. Hoşça kalın.